Merhabalar, hoş geldiniz. KAVEH bug'ı ile alakalı miHoYo'dan bir açıklama gelmiş. Biliyorsunuz bundan önceki videomda bug'lardan bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Bu arada yorumlara vesaire linkini koyarım. O videoda da birbirinden farklı 4 adet bug'dan bahsetmiştim. Yani Kaveh'inkisi tabii ki bug değil, hile ama o video onu da eklemiştim. Çünkü Kaveh'inki ile alakalı çok fazla bilgi yoktu elimizde. Hani gerçek olup olmadığı hakkında da o kadar fazla bilgi yoktu. Sadece internette bazı videolar ve gerçek olduğuna dair bazı yazılar paylaşılıyordu. Bundan dolayı zaten çoğu oyuncu yabancılardan gelen co-op isteklerini kabul etmemeye başlamıştı. Ama bugün yapılan açıklamaya göre sorun çözülmüş. Hatta 25 Ağustos tarihinde çözülmüş. 26 Ağustos tarihinde ise müşteri hizmetleriyle iletişime geçen insanların hesaplarını düzeltmişler. Hala düzeltilmemiş olabilecek bazı hesapların da olduğunu söylemişler ama bunlar çok önemli şeyler değilmiş. Yani oyunu etkileyen şeyler değilmiş. O yüzden düzeltmemişler. Sonraki güncellemelerde düzelteceklermiş bunları da. Aranızda muhtemelen yoktur ama bundan etkilenen biriyseniz ve dünyanızda şu an yok olan eşyalar vesaire varsa müşteri hizmetlerine yazarak düzelttirebiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Aynı zamanda bu hileyi kullanan herkesin banlandığını ve bu hileyi kullananlara, yayanlara ve geliştirenlere karşı yasal işlem başlatacaklarını söylemişler. Kısacası şu anda hile çözülmüş durumda, yani artık istediğiniz gibi co-op vesaire oynayabilirsiniz. Video biraz kısa oldu ama bu olayı bayağı bir insan duymuştu. Benim önceki videomda da bahsedilen bir olaydı. O yüzden düzeltildiğini bir paylaşayım bir video olarak dedim. 4 yeni bug'dan bahsettiğim videomu da eğer izlemediyseniz şu anda ekranda çıktı. O videoya da bir göz atabilirsiniz. Öyle teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.